Herkese selam, Outrage ile oyun başlasın. Bugün sizlere bir sniper'ın loadout'unun nasıl olması gerektiğini göstereceğim. İsterseniz videoya geçelim. Haydi bakalım. Evet dostlar, isterseniz hemen küçük küçük başlayalım. Perk'lerden başlayalım. Perk'ler, birinci perk'ümüz Cold Blooded olacak. Cold Blooded'ın olmasının en büyük sebebi bizi termal e, radarlarda göstermemesi. Yani termal optiklerde görünmememiz. Bunlar düşmanın işte sniper'ı ya da dürbünü, bunlardan herhangi birisinde biz görünmeyeceğiz. En büyük sebebimiz bu. İkinci Ghost'unun, e, ikinci perk'ünün Ghost olması gerekiyor. Ghost olmasının da daha önceki videolarımda anlattığım gibi en büyük sebebi U A V'lerde, işte el radarlarında, kalp atış sensörlerinde bizim fark edilmememiz. Çünkü siz sniper'sınız ve en büyük olayınız gizlilik. Peki neden e, üçüncü perk'te Amped'ı kullanıyoruz? E, Amped ya da Amped ne, ne haltsa bu. <laughs> Şimdi İngilizce bilenler linç edecekler. E, bunu kullanmamızın en büyük sebebi de silahlar arasındaki geçişimizin hızlandırması. Hızlı bir şekilde ikinci silahımıza, diğer silahımıza geçmemiz, geçmemiz. Çünkü sniper çok çok ağır bir silah. Bu, eğer biz bu perk'ü kullanmazsak ikinci silaha geçerken çok vakit kaybedeceğiz. O yüzden bu perk'ü kullanıyoruz. Peki bu Lethal'da neleri kullanıyoruz? Claymore birinci önceliğimiz. Eğer hani Claymore'u çok fazla efektif bulmuyorsanız e, Proximity Mine kullanabilirsiniz. Bu düşman üzerine geldiğinde, ayağını bastığında havaya fırlıyor. Havaya fırladıktan sonra patlıyor. Peki Claymore ne? Ve ben neden Claymore kullanıyorum? Claymore'un, Claymore'un en büyük olayı e, kapıları açtığınızda belli bir hareket sensörüyle çalışıyor. Hareket sensörüyle çalıştığı için e, kıyıya köşeye koyduğunuz zaman illa adamın üzerine basması gerekli değil, sadece küçük bir hareketi algıladığında direkt patlıyor. Ben o yüzden Claymore kullanıyorum. Arkamı kollaması için. Tactical bölümünde de yine tamamen sizin tercihinize dayalı bir seçim yapabilirsiniz. Ancak e, heartbeat sensör, yani kalp atış sensörünü kullanmanız sizin açınızdan çok çok daha iyi olur. Yakında eğer herhangi biri ghostlu değilse bu heartbeat sensör çok çok işe yarıyor. Hızlı bir şekilde adamı yerini görebiliyorsunuz.
Ona karşı hamle ya da defansınızı geliştirebiliyorsunuz. Defans alabiliyorsunuz. Peki en önemli şeye geldik. Silahlar. Silahlar nasıl olmalı? Evet dostlar, silahlar. üç tane silahımız var. Sniper. Dragunov, H D R, A X elli. Tabii ki A X elliyi seçeceğiz. Bizim için önemli olan çok yüksek hasar. Bir şutta, iki şutta adamı indirmemiz lazım. Peki A X ellinin eklentilerinin ne olması gerekiyor? Hemen size onu göstereyim. Muzzle'da bizim için önemli olan biraz da sessizlik. Sessizliğin yanı sıra bakın burada bu ciddi anlamda sesi kısıyor arkadaşlar. Ancak bizim için önemli olan monolitik, e, olanı hem damage range'ini uzatıyor, yani mesafemiz uzuyor, hem de, e, sesi kısıyor. Bizim için önemli olan bu. Sesi düşürmesi, fark edilmememiz ve mesafenin uzağa vurma, uzak mesafedeki hedefleri vurabilmemiz. Birincisinde monoliti kullanıyoruz. Peki Barrel'da ne kullanıyoruz? Barrel'da otuz iki inç. Bunda da yine aynı sebeplerden ötürü. Burada, e, düşükleri kullanabilirsiniz ama dediğim gibi aynı sebeplerden ötürü bizim için çok uzağa atmak önemli. Lazer kesinlikle kullanmıyoruz. Optikte, optikte Thermal Dual Power Scope'u kullanıyoruz. Peki bu scope'da ne var? Termal dedektör var. Etrafı tamamen sizin için siyah yapıyor. Sadece işte bu ghost'ları ve ghost'lu olmayanları perk'ünde bunu ayırt edebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve çok açık bir şekilde, net bir şekilde bembeyaz görebiliyorsunuz Ghost perk'ünü kullanmayan, e, oyuncuları. Ve sizin için artı bir avantaj oluyor. Hareket ettikçe adamın nereye gittiğini çok rahat görebiliyorsunuz. Peki Perk'e gel-, perk'e gelmeden önce perk perk sürekli. Burada neyi kullanıyoruz? Burada bizim işimiz yine aynı şekilde, e, accuracy'yi de artırma amacı olduğu için, recoil kontrolü artırma amacı olduğu için birincisini kullanıyoruz rear grip'te, Rubberized'ı.
Son olarak biz dördü garanti arkadaşlar. Bu dördünün yanı sıra sizin için bir tanesini siz, yani size bırakacağım. Sizin inisiyatifinize bırakacağım. Duvar arkalarından adamları vurmak için bu hani küçük evler olur. Çok kalın duvarların arkasından geçmez bu, e, F M J perk'ü. Mermilerinizi duvar arkasına geçirmenizi sağlıyor ama ta-, çok büyük duvarların arkasından geçmesini de beklemeyin. Düşmanı gördünüz. Adam evin arkasında, camın yanında bir yerine saklandı. Hemen camın arkasına, şey, e, duvarın arkasına ateş edebilirsiniz. F M, e, F M J perk'ünü kullanarak. Bu aynı zamanda sizin zararınızı da artırıyor. Peki bunun yerine ne kullanabiliriz? Burada stok kullanabilirsiniz. Yine accuracy'yi artıracak. Keza aynı şekilde, e, recoil kontrolünü yattığınızda ya da bir yere dayadığınızda silahı Z tuşuyla bir yere dayadığınızda bu bipod çok işe yarıyor. Bunu kullanabilirsiniz. Ya da mermi kullanabilirsiniz. Tabi bunlar silahınızı biraz daha ağırlaştıracaktır. Sizin yürüyüş hızınızı ve kontrolünüzü daha da düşürecektir. Bunları göz önüne alarak yapın. Veya lazeri kullanabilirsiniz. Yine bu aynı şekilde, e, aim'inizi güçlendirecektir. Ben F M J perk'ünü kullanıyorum. Çünkü duvarların arkasından adamlara zarar verebiliyorsunuz. Evet, sniper'ımız bittiğine göre şimdi s-, bir sniper'ın olmazsa olmazı Akimbo'ya geçelim. Evet, şimdi Akimbo'yu anlatacak olursak bizim için, özellikle sniper'lar için çok önemli bir silah bu. Bildiğiniz üzere sniper hani uzak mesafede çok etkili, ancak yakın mesafede hem de ghost'unu kullanarak hangi silahı loadout'una almalı? Burada bir tane silahınızı Akimbo seviyesine çıkarıyorsunuz. Akimbo perk'ünü açıyorsunuz. Akimbo ne? İki tane silahı aynı anda alabiliyorsunuz dostlar. İki tane silahla tak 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 sıkıp adamı öldürüyorsunuz. Peki burada hangi eklentileri kullanacağız? Birinci eklentimiz Desperado Muzzle'da recoil kontrolü sağlıyor. Ee, accuracy yani bizim için aim'in doğruluğunu sağlayacak, mermilerin doğru yöne gitmesini sağlayacak olayı artırıyor. Bunu kullanacağız. Diğerlerini kesinlikle kullanmıyoruz.
Burası önemli. Bu barrel'da bu ikisi haricinde neden üçüncüsü M K üç Burst'ü kullanıyoruz? Bu üç tane mermiyi ard arda atmamızı sağlıyor arkadaşlar. Bu da silahın inanılmaz bir atış hızına tekabül ediyor. Bunu kullanıyoruz barrel'da. Perk'te dediğimiz gibi ya da perk'te dediğim gibi akimbo kullanacağız. Burası önemli. Burayı tamamen yine sizin inisiyatifinize bırakıyorum. Burada hiç kullanmayabilirsiniz de. Ee, yanılmıyorsam on iki ya da on üç mermisi falan vardı. on dört mermi falan da olabilir. on dört mermi çok az gelecektir. O yüzden hani bunu kullanmanızı tavsiye ediyorum. Ee, stok olarak. yirmi yedi tane mermi alıyor. Her bir silah içine toplamda elli dört mermiye ulaşıyor. İkisinin toplamı iki elinizde de olduğu için. Burayı kullanıyoruz eklenti olarak. Diğerinde de Lightweight Trigger. Çok hafif, e, tetiği kullanacağız. Bu öyle bir atış gücü veriyor ki bize, fire rate veriyor ki bize. Yani şimdi şöyle diğerlerini de fareyle göstereyim bakın. Şu en sonuncusu kırmızı olarak, bir üstteki ve en üstteki. Bunu kullanmamızın en büyük sebebi işte bu fire rate. Yani mermi silahtan olabildiğince hızlı çıksın. Adeta elimize bir taramalı tüfek almış gibi olalım. Yakın mesafede adamı mermi manyağı yapalım. Bizim amacımız bu. O yüzden bunu seçiyoruz. Bunları seçtikten sonra şimdi isterseniz gelin oyunda şöyle bir tur atalım. Bakalım neler yapacağız görelim. Hadi. Evet dostlar, şimdi hemen birilerini takip edip şöyle Akimbo'nun gücünü göstermemiz lazım. Birisi geldi. Akimbo'nun gücü arkadaşlar. Hani ben daha hani tam hedef alamadan bile Akimbo inanılmaz bir şey. Bunu görüyorsunuz. Şimdi bir de sniper'a geçelim. Evet, şimdi şöyle çatışanlar var. Şurada bir kişi. Hemen ona hop.
Evet, bakıyoruz. Hop kaçırdık. Hop düştü. İkinci şutta indirdik. Aslında birincisinde düşürmüştük. Yani aslında birincisinde öldürmüştük ama takımlı olduğu için armor olsa bile hiç fark etmiyor. Sniper'da böyle. Oy maşallah öyle bir tarıyorlar ki. Hop birincisinde vuramadık. Hop düşürdük. Gördünüz. Şöyle de onun cezasını keselim. Gördüğünüz üzere hani ilk vuruşta düşürüyor yaptığımız silah. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve beni paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.